Sayın Başkan, sen Türk futbolunun en önemli, en tarafsız olması gereken kurumunun başındasın. Maç pozisyonları hakkında konuşuyorsun ya. Yorum yapıyorsun ya. Yayıncı kuruluşa Galatasaray'la ilgili yorum, yani Galatasaray lehinde yorum yaptıkları için aba altından sopa gösteriyorsun. Bir basın toplantısı yapıyorsun, sadece Galatasaray'ı konuşuyorsun ya. Böyle bir konuşma tarzıyla, böyle bir e, gündemle yaptığın basın toplantısında bir de tarafsız olduğunu zannediyorsun. Ben açıkçası buna nasıl inandığını da çok merak ediyorum. Tarafsızlığın sizin en büyük şiarınız olması gerekiyor. Allah'ın lütfuyla o koltuğa geldiğinizi söylüyorsunuz. Ama unutmayın ki Allah'ın sopası yoktur. Bir başka konu değerli arkadaşlar, disiplin talimatlarının arkasına saklanıp bize her konuşmamızda ceza veriyorsunuz. Bu da ayrı bir tutarsızlık. Geçmişte de bunları söyledik. Seçim döneminde başkanlar konuşsun, onlar ceza almayacak dedin. Sonra bundan vazgeçtim. Amacının şu olduğunu düşünüyorum. Ben Galatasaray başkanına ceza vere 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 yasa gereği başkanlık koltuğundan onu indirim düşüncesindeyim ben. Ya siz zaten konuşmalarımıza bağlı olarak disiplin yönetmeliği çerçevesinde cezayı veriyorsunuz. Gerek para cezası, gerek hak mahrumiyeti, bunları veriyorsunuz. Bu yetmiyor. Bu yetmiyor. Basın yaptığınız basın toplantılarıyla bir de ağzınıza geleni konuşuyorsunuz. Size kim ceza verecek? Size kim ceza verecek? Sen disiplin yönetmeliğiyle cevap vermek zorundasın. Yarım saatlik kırk beş dakikalık bir to- basın toplantısının konusu sadece Galatasaray olamaz. Bugün geldiğimiz nokta son derece net. Bugünkü Futbol Federasyonu'nun Galatasaray'a karşı tutumu artık gizlenemez hale gelmiştir. Galatasaray nefreti ayyuka çıkmıştır. Bütün taraftarlarımız bilmelidir ki şu anda Türkiye Futbol Federasyonu Galatasaray nefretiyle yönetilmekte.
Biz ne kadar kavgaya girmek istemesek, gerginlikten uzak durmaya çalışsak da onlar tam tersini yapmaya çalışıyorlar. Aldıkları tutarsız, adaletsiz kararlarla kuzu gibi dinlediler demekle bu gerginliği en üst seviyeye taşıyorsun. Kuzu gibi dinlediler anlamını değerli basın mensupları, bizi dinleyen değerli Galatasaraylılar, değerli kamuoyu. Ne demek ya? Önemli günler geçiriyoruz. Buradan son bir sözüm de Galatasaray sevenler, sevenler için olacak. Bu takım son üç sezon tüm ittifakları yenerek şampiyon oldu. Yine başaracağız. Her zamanki gibi birlikte başaracağız. Şimdi kenetlenme zamanı değerli Galatasaraylılar, değerli taraftarlarım, değerli Galatasaray'ı sevenler. Şimdi tam kenetlenme zamanı. Dört bir taraftan yaylım ateşine tutulmuşuz. Bu sabahki çıkan haberlere bakın. Çıkan haberlere, bugünkü yapılan uygulamalara, şeylere baktığınız zaman amacın ne olduğu kesin. Ama herkesin şunu iyi bilmesi lazım. Hiç kimse Galatasaray'ın hak ettiğini, hakkını elinden alamaz. Bunları çok gördük. Son üç sene içinde bunların hepsini yaşadık. Arkadaşlar, değerli arkadaşlarım, yol arkadaşlarım, değerli taraftarlarım, değerli camiamın üyeleri. Şimdi tam kenetlenme zamanı. Tam kenetlenme zamanı. Çünkü başka Galatasaray yok. Elbette ki federasyonun bu yaklaşımını protesto ediyoruz. Ama bizim protestomuz hiçbir zaman sahadan çekilerek, sahadan kaçarak olmaz. Biz mücadelemizi alışığız zaten. Son üç seneye bakın, yani son üç senedeki olaylara bakın. Benzer şekilde her sene gelişiyor. Bu sezonda katılmalar da oldu. Böyle bir şey var mı ya? Yorumcular yorum yapıyor. Galatasaray lehine yapılan yorumun muhatabı federasyon başkanı oluyor. Hocasına tek laf ettiği kulüp Galatasaray. Konuşan yönetimci, yöneticisi, yöneticisine en üst seviyeden cezayı basıyor. Sabırla bir şeyin peşinde koşuyoruz. Ben göreve başkan olduğum günden itibaren hep kendi camiamın içinde de ve iştirak ettiğim bütün turnuvalarda, bütün olaylarda sevgi iklimini öne çıkardım.
Sevgi iklimini öne çıkardım. Gerek konuşmalarımda, gerek hitabet tarzımda buna çok dikkat ettim. Demek ki Sayın Başkan benim bu tavrımı yanlış anlamış. Benim bu tavrımı yanlış anlamış. Kuzu gibi dinlediler. Efendim, e, köpeksiz köyde değneksiz dolaşıyorlar, çomaksız dolaşıyorlar. Büyük bir gayret sarf ediyorum aynı seviyeye inmemek için. Çünkü Türk futbolunun paydaşlarıyız biz. Türk futbolunu yöneten kişilerin seviyelerini korumak zorunluluğu var. Bugünkü haberlerde baktığınız zaman da yani neyle mücadele ettiğimizi, neyle muhatap olduğumuzu çok net anlıyoruz. Biraz önce şu kelimeleri kullandım. Dört bir taraftan yaylım ateşine tutuluyoruz diyor. Hiç ilgisi olmadığı halde. Kulübün içinde hiç böyle bir çekişmenin, türbülansın olmaması halinde dahi bu haberler piyasaya e, veriliyor. Icardi ile Galatasaray'ın ne problemi olabilir? Ne problem? Icardi bizim en önemli oyuncularımızdan bir tanesi. Galatasaray'a son üç sene içinde verdiği, yaptığı e, hizmeti kim yadsıyabilir? Kim inkar edebilir? Evet, kendisi bir çok önemli bir sakatlık dönemi geçirdi. Yaklaşık bir seneye yakındır e, iyileşmesi için bekliyoruz. Giderek düzeliyor. Sembol olmuş bir isim. Galatasaray'ın ikon futbolcular arasında yer almış birisi. Yani Galatasaray yönetimini bu kadar vefasız göstermek kimin işine geliyor ya? Onun için tekrar aynı lafıma geliyorum. Dört bir taraftan yaylım ateşindeyiz. Herkes Galatasaray'ın geldiği seviyeden aşağı çekmek için elinden geleni yapıyor. Elinden geleni yapıyor. Bunların hiçbirisi bizi etkilemez. Biz doğru bildiğimiz yolda gidiyoruz. Biz başarı odaklıyız. Yaptığımız işlere bakın, herkes, biz bir proje yapıyoruz, arkamızdan diğer kulüpler geliyor. Dolayısıyla Galatasaray Spor Kulübü, Türkiye'nin en büyük kulübü olarak, en büyük kulübü olarak bu öncülükte de gurur duyuyor. Ama bu şekilde saçma sapan olaylarla, haberlerle Galatasaray'ı karıştırmak, içini bozmak istiyor. Hiç kimse Galatasaray'ı bozamaz. Herkes haber yaparken de haddini bilsin.
Galatasaray tek yumruktur, sırt sırtadır. Bugün daha fazla buna ihtiyacı vardır. Her zaman öyle olmuştur. Bugün çok daha fazla buna ihtiyacı vardır. Taraftarlarım, camiam şundan emin olsun. Biz son üç senede benzer olaylardan geçtik ve olaydan başarıyla çıktık. Bu sene de aynı benzer olayları biraz daha kıvamı e, yükselmiş, biraz daha etkisini artırmak suretiyle katılanlar olmuş. Ama hiç kimse merak etmesin. Galatasaray koyduğu hedefe ulaşacaktır ve taraftarını da sezon sonunda memnun edecektir. Federasyonda yaptığımız toplantıda, federasyonda yaptığımız toplantıda biz sekiz dakikalık bir sunum hazırladık. Pozisyonları içeren. Bu sekiz dakikalık sunumu federasyonun yetkililerine, başkan da oradaydı, onlara izlettik. Orada Fenerbahçe'nin hakkı yendi, yenmedi falan böyle bir şey konuşulmadı. Ama pozisyonlar üzerinde konuştuk. O öyle olmadı, bu böyle oldu, konuşuldu. Bilahare yaptığı basın toplantısında başkan diyor ki orada diyor aslında Galatasaray'ın yani sonuca tesir edecek bir husus yok. Aslında diyor Fenerbahçe'nin hakkı yenmiştir orada diyor. Bu manada bir açıklama yapıyor. Hakem hatalarıyla ilgili konuşmak için illaki penaltı pozisyonu veya şey olması gerekmez. Sonuca etki edecek diyor. Bu bir. İkincisi, kendisi ifade ettiğine göre Fenerbahçe'nin hakkı yenmiştir diyor. Ya tamam, peki. Sen öyle yorumladın. Sen kendi futbol bilginle, futbol bilginle öyle yorumladın. Her iki halde de gerek Fenerbahçe'nin hakkı yenmişse, gerek Galatasaray'ın hakkı yenmişse bu maçı yöneten kişi ceza alması gerekmez mi? Ben size soruyorum. Niye vermedin? Yok efendim siz federasyona geldiniz de biz geldiniz. Ya sen zaten söylüyorsun. Yani diyorsun ki bizim federasyon yani kapımız açık. Kapımız açık. Sen federasyona geldin de şimdi biz buna ceza versek olur mu? Yok ya. Böyle bir hukuk anlayışı, böyle bir adalet dağıtımı olmaz. Fenerbahçe'nin hakkı yendiyse de, Galatasaray'ın hakkı yendiyse de geçmişte yaptığın uygulamalarının benzerini yapmak zorundasın. Sadece Fenerbahçe, Galatasaray diye bunu sınıflandırmak da çok son derece yanlış. Mücadele eden bütün kulüpler için aynısını söylüyorum. Kim benzer uygulamayla karşılaşıyorsa aynı şekilde disiplin yönetmeliğine göre de aynı şekilde e, sebep olanların ceza alması lazım. Ama sen bunu federasyona gelmeseydiniz şöyle olurdu, gelse geldiğiniz için böyle oldu falan bu şekle getiremezsin. Monaco'da yine hakemle ilgili bir e, soru sordun. Yasin Kol'la ilgili Yasin Kol'un e, performansına bağlı olarak onun muhatabı federasyon. Bütün bu söylemlerimizin ışığında adalet terazisinde tutuyorsanız, akşam kafanızı yatağa koyduğunuz zaman bunun üzerinden geçmeniz lazım. Bir düşünmeniz lazım. Falan maçta şöyle yaptım, bu maçta böyle yaptım, yapmam mı lazımdı? Bir düşünün. Monaco'daki psikolojime gelince gerçekten hayretler içinde kaldım. Ya maça çıkacağız, saatler kalmış. Uçaktan iner inmez basın toplantısı yapıyorsun. Basın toplantısının içindeki ana hedef Galatasaray. Ya Galatasaray kim Sayın Başkan? Galatasaray kim ya? Nedir bu Galatasaray'a karşı olan tutumunuz ya? Hiç kimse merak etmesin. Hiç kimse merak etmesin. Aynı senaryoyu, aynı filmi biz daha önce gördük. Ve bu senede Galatasaray bunun üstesinden gelecektir. Galatasaray'ın büyüklüğü, Galatasaray'ın kudreti bunun üzerinden, üstesinden gelmeye de son derece müsaittir. Federasyonun e, yapmış olduğu e, gerek yasal ve yasa dışı bahisle ilgili e, yaptırımlarını, e, aldığı kararları desteklediğimizi daha önce de söylemiştik. Sözümüzün arkasındayım. Kulüp olarak sözümüzün arkasındayız. Orada herhangi bir şey yok. Elbette ki şikeye karışan varsa, şikeye tevessül eden varsa federasyon onun da cezasını verecektir. Ha, sorunun anlamı şu, e, federasyonun bu tarafsız tutumu Galatasaray'ı bir şekilde şikeyle ilişkilendirmeye kadar gider mi? Onu soruyorsun aslında. Vallahi <laughs> bu kimsenin haddi değil. Galatasaray'ı ben yönetiyorum arkadaşlarımla beraber. Biz ne yaptığımızı, ne ettiğimizi iyi biliyoruz. Galatasaray'ın adına kimse bu tip bir uygulamaya bulaş, bulaş, bulaştıramaz. Ona ne federasyonun gücü yeter, ne başka birisinin gücü yeter. Şimdi biz bugünkü seviyede Galatasaray'ın hakkının yendiği konularda biz gerek federasyon yetkilileriyle konuşmaya çalışıyoruz. Onları ikaz ederek, onlarla bu konunun tekrarlanmaması için çaba sarf ediyoruz. Tabii bu bir yere kadar. Bunun belli bir şeyi var, doyum noktası var.
Doyum noktasına geldiği zaman ne yapacağımızı da zaten sizlere ulaştırırız. Olmamış olaya yorum yapmak son derece yanlış olur. Geçmişte benzer olaylarda neler yaptığımız ortadadır. Biz hiçbir zaman futbolun saha içindeki e, aktivitelerinden vazgeçmeyiz. Biz e, misyon sahibi bir kulübüz. Sporu, olimpik sporları özellikle Türkiye'ye getiren bir kulübüz. Dolayısıyla bizim sahadaki faaliyetlerimizden hiç kimse farklı bir şey beklemesin. Elbette ki mücadelemiz bizim Galatasaray'ın hakkının yenmemesi yönünde mücadelemiz son derece kuvvetli ve bunu da hiçbir zaman geri adım atarak veyahut da başka bir şekilde akamete uğratacak bir durum içinde değiliz. Mücadeleyi neyi gerektiriyorsa kora kor, dişe diş bir mücadelemizi yaparız. Galatasaray geçmişte de bunu yapmıştır ve her zaman da başarıya odaklıdır. Federasyonun istifaya davet. Bu bizim işimiz değil. Bu bizim işimiz değil. Deminki konuşmamda da var. Federasyon başkanı zaten kendisi diyor ki ben diyor yönetemediğimi anladığım zaman zaten kendim giderim diyor. Şimdi yapması gereken yapması gereken bugünden itibaren bu işi yönetebilmiş mi, yönetememiş mi? Öz eleştirisini yapsın. Göreve gelişinde zaten Allah'ın lütfuyla bu göreve geldim diyor. Ben de demin cevabını verdim. Ya Allah'ın sopası yok. O teraziye, o kantara çıktığın zaman dikkatli olman lazım. Otur, yaptığın uygulamalara bak, konuştuğun laflara bak. Ona göre o koltuğda oturmayı hak ediyor musun, etmiyor musun? Kararını ver. Evet, geçmişte e, e, Sayın Başkan e, bir televizyondaki e, konuşmasında e, şahsımı e, tehdit etti. Ben de konuyla ilgili e, e, hukuka başvurdum e, ve bir mahkeme açıldı. Mahkememizde e, duruşma gününü bekliyorum. Daha vermediler. Bu mahkemeyi sonuna kadar götüreceğiz. Aslında evvelki günkü yaptığı konuşmada da tehdit var. Ne demek ya kuzu gibi dinlediler?
Ne demek ya? Seviyeyi aşağı çekmemek için, seviyeyi aşağı çekmemek için lafları seçerek kullanıyorum. Kelimeleri seçerek kullanıyorum. Fakat bir yere kadar. Sen Galatasaray Spor Kulübü başkanına ve başkan vekiline beni kuzu gibi dinlediler diyemezsin. Senin haddinde böyle bir şey yok. Ne zannediyorsun kendini? Geçmişte tehdit, bugün tehdit. Neredeyiz biz ya? Sportif faaliyet içinde miyiz? Yoksa başka bir mecrada mı biz bu işi yönetiyoruz ya? Dursun abi, Dursun abi, Dursun abi diyorsun konuşmanda. Ondan sonra da kuzu gibi beni dinledi diyorsun. Sayın Başkan'ın kendi öz eleştirisini yapması lazım. Bu söylediğim şeylerin hepsini yan yana getirip aklı selim bir şekilde bunları şey yapması lazım. Gözden geçirmesi lazım. Köpeksiz köyde değneksiz geziyor. Kim köpek ya? Kim değneksiz geziyor? Çık açıkla, çık açıkla. Köpek kim, değneksiz gezen kim? Kim kuzu, kim koyun? Açıkla. Aslan yavrusuymuş. Bu jargondan, bu tarzdan Sayın Başkan'ın vazgeçmesi lazım. Abisi olarak söylüyorum bunu. Bu tarz yönetme kabiliyetini zedeler. O jargonun, o tarzın daniskasını biz de biliyoruz. Ama işgal ettiğimiz mevkiler itibariyle bunun topluluğun amacına zarar vereceğini düşünüyoruz. Futbol ailesine zarar vereceğini düşünüyorum. Bir abi tavsiyesi, bundan sonra bu tip konuşmalardan vazgeçin. Türk futboluna hiçbir fayda getirmez bu. Esasdan problemlerimiz var Türk futbolunda. Bunların hallolması için el birliğine verelim. Beraberce Türk futbolunu hak ettiği yere getirmeye çalışalım. Biz T F F ile çekişme veya kavga etme çabasında değiliz. Değiliz. Yani öyle bir niyetimiz yok. Bizim işimize, Galatasaray'ın işine gelen sükunet, kardeşlik ve sevgi ikliminin olması. Yani bu özellikle benim başkanlık dönemindeki mottom ya. Sevgi iklimi diye ben camiamda zaten bunu en öne almış olduğum görüşlerimden bir tanesi. Sadece kendi camiamla ilgili değil, bütün e, iştiraklerimizle, yaptığımız, e, bağlı olduğumuz federasyonlar çerçevesinde de aynı şeyi savunuyorum. Benim bunu savunmam, benim bunu istemem yeterli değil. Şöyle bir tavır kabul edilemez.
Elbette ki demin ifade ettiniz, Galatasaray Spor Kulübü'nün bugün geldiği pozisyon itibariyle e, futbolda en değerli takıma sahip, e, borç yükünden kurtulmuş bir kulüp, yaptığı projelerle de son derece başarılı giden ve geleceğinin çok parlak olduğu bir kulüp hüviyetini bugün herkes kabul etmiş vaziyette. Şimdi buradaki yarış, buradaki yarış, biz bir seviyeye geldiysek benzer şeyleri yapılarak diğer takımlar da aynı seviyeye gelebilir. Aynı seviyeye gelmenin yolu bu. Çalışmak, daha çok çalışmak ve üretmekle aynı seviyeye gelmeyi biz arzu ediyoruz. Halbuki ya paçasından aşağı çekelim, bizim seviyemize indirelim hususu bugün çok revaçta. Yapılan algılarla, yapılan yanlış haberlerle buna destek veren bir sürü insan var, bir sürü kurum var. En azından federasyonun bunun dışında kalması lazım. Galatasaray lehine yorum yaptı diye kendi kanaatleri, eski hakemler. Yayıncı kuruluşa sen niye saldırıyorsun? Yayıncı kuruluşla başka problemlerimiz olabilir, beğenmeyebiliriz. Bu ayrı dava. Oradaki şöyle yorum yaptı, böyle yorum yaptı. Yazık mı? Sayın Başkan, senin görevin bu değil ya. Senin görevin bu değil. Bırak yorumcu yorumunu yapsın. Ha öyle yorum yaptın diye bak yayıncı kuruluş seninle ileride de görüşeceğiz ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Onun için değerli arkadaşlar, biz öyle gözüküyor ki bu kavgayı devam ettireceğiz. Bu kavga sürecek. Gönlümden geçen artık bu kavganın bitmesi, sonlanması. Bir şey daha ifade etmek istiyorum. Sakın ola kimse, kimse, çünkü şöyle bir duyum aldım. Eğer başkan çıkar konuşursa, bana bir şey derse ben de ona işte e, aramızda konuştuğumuz şeyleri ertesi gün çıkar ifade ederim. Sakın ha. Artık bu iş burada kalsın. Burada kalsın. Esas işimize dönelim. Kimsenin ne söyleyeceğinden değil. Hodri meydan ne varsa dağarcığında çık söyle ama esas işimizden uzaklaşıyoruz. Esas faaliyetimizden uzak, uzaklaşıyoruz. Yarın bizi, futbolun paydaşlarını bu yaptığımız kavgalardan, bu yaptığımız durumlardan dolayı yargılayacaklar. Kamuoyu nezdinde yargılayacaklar. Bir büyüklere, bir abileri olarak söylüyorum ya, bu, bunun Türk futboluna bir fayda getireceğini düşünüyorsan getirmez. Esas görevine dön. Futbolu yönetiyorsun. Herkese eşit uzaklıkta, lafzi değil, yaptığın hareketlerle, konuşma tarzınla, efendim e, söylediklerinle adalete geri dön. Ben bu işin burada kalmasını istiyorum. Burada kalmasını istiyorum. Bunu daha tırmandırmanın Türk futboluna zerre kadar Faydası olmayacaktır. Böyle bir e, mesajlarla, böyle haberlerle de hiçbir yere varam varamayız. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Daha güzel günlerde, daha iyi günlerde buluşmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum efendim.
Başkanım, gitmeden bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Değerli basın mensuplarına teşekkür ediyoruz. Bugün basın toplantısı başlamadan önce maalesef e, bazı basın mensubu arkadaşlarımızla güvenlik görevlileri arasında istenmeyen bazı olaylar yaşanmıştı. Sizin de bilginiz var. Onunla ilgili belki birkaç bir şey söylemek istersiniz.
Evet. Son derece üzüldüm. Yani e, gerekeni yapacağımı zaten arkadaşıma ifade ettim. Arzu ettiğim bir şey değil, bizim tarzımız değil. Dolayısıyla kimse kusura bakmasın. E, ama biz e, gerekeni yapacağımızdan da yapacağımdan da emin olabilirsiniz. E, çünkü siz bizlerle beraber Galatasaray'ı haber yapan, Galatasaray'ı bizim size söylediklerimizi Galatasaray sevdalılarına duyuran kişilersiniz. Siz bizim iş ortağımızsınız ya. Böyle bir tavır olabilir mi? Lütfen kusura bakmayın.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.